Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna, başta Türkler olmak üzere dünyanın farklı ülkelerinden gelen yabancı öğrenciler için adeta bir eğitim merkezine dönüştü. Nasıl mı? Hemen anlatıyorum. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna. Hem Avrupa'ya yakınlığı hem de maddi açıdan birçok Avrupa ülkesinden daha ucuz yaşam imkanı sunduğu için özellikle öğrenciler için son derece cazip bir seçenek haline geldi. Her yıl başta Türkiye olmak üzere farklı ülkelerden binlerce öğrenci üniversite eğitimini almak için burayı tercih ediyor. Devlet üniversitelerinin yanı sıra özel üniversitelerin ve vakıf üniversitelerinin de varlığı Saraybosna'yı tam bir öğrenci şehri yapıyor. Türkiye'den gelen öğrenciler için Saraybosna seçimindeki en önemli faktörlerden biri de kültürel yakınlık. Şöyle düşünün. Saraybosna tipik bir Osmanlı şehri. Yemekleri de, gelenek ve görenekleri de Türkiye'ye çok yakın. Şehirde ikamet eden Türk sayısı da epey fazla. Bu nedenle buraya eğitim için gelen gençler adaptasyon sorununu da en kısa sürede çözebiliyor. Bunun yanı sıra kendinizi yabancı hissetmediğiniz bir ülkede ve şehirde yaşarken hem çok iyi İngilizce hem de yerel dil Boşnakçayı öğrenebiliyorsunuz. Türk öğrencilerin yoğun olarak tercih ettiği üniversitelerin başında ise Uluslararası Saraybosna Üniversitesi geliyor. Bu yıl öğrenci sayısı 3000'e yaklaşan üniversitede 50'den fazla farklı ülkeden öğrenciler bir arada eğitim alıyorlar. Ayrıca tüm bu öğrencilerin mezun olduktan sonra ülkeleriyle Bosna Hersek arasında birer köprü olduğunu da unutmamak gerek. Peki siz Saraybosna gibi farklı kültürlere ev sahipliği yapan bir şehirde üniversite okumak ister misiniz?